Emeğe saygım var benim. 6.
6 puan verdiniz.
Teşekkürler.
Kaçı temizlik, kaçı yemek?
Üçü temizlik, üçü yemek.
Üçü temizlik, üçü yemek. Gökhan Bey buyurun.
5 puan verdim.
Ben de 5 verdiğim için.
Yetiştiremediğiniz ürününüz de vardı. 6 verecektim ben de size.
Ben öyle düşünüyorum.
3'ü temizlik, ikisi yemeğe oldu yani.
Teşekkür ediyorum.
Evet 5 puan geldi. Zeynep Hanım.
Ben de 5 puan verdim. Üçü yemek için, ikisi temizlik için.
Temizliğe 2 puan geldi. Yemekten de değil, temizlikten kırılmış. Dur dur dur, sen ne yapıyorsun kız kimseye sormadan?
Değişmiyor muyuz? Değişmiyor muyuz? Değişiyor muyuz?
Sen niye değiştiriyorsun puanını?
Değişmiyor muyuz? Yok, sadece kararsız kaldığım bir puanı yazmak istiyorum da o yüzden.
Niye yazdın?
Bir şey yazdım, onu değişim diyorum
Şu
Ama şimdi
ya.
an değiştiremezsin puanını.
puanları gördükten sonra.
Öyle mi?
Şu an yani çünkü niyetini açıkça belli ediyorsun. <laughs> Bari bunun üstünü biraz kapalı yap.
Tamam, okey. Okey, tamam.
Ben de bir dönüş yaptım ya dün. Acaba ondan bana öyle o şekil mi
Evet.
Yok, puanını verdi ama bekledi.
yapıyor?
Meral Hanım da bana hani bir kararsız kaldı, değiştirdi, etti.
Evet, kararsız kalmış.
Aynı şeyi ben ona yapayım dedim de heyecanlansın diye.
Ama siz şimdi bütün puanları gördünüz, ondan sonra değiştirmek istediniz.
Tamam o zaman kalsın. Tamam, puanım kalsın. Okey.
Değiştir istiyorsan buyur değiştir.
Değiştireyim mi?
Değiştir, buyur değiştir. Puanınızda kararlı mısınız?
Kararlıyım.
Son kararınız.
Son kararım.
Çıkarttın mı indirdin mi puanı?
Çıkarttım.
Neden çıkarttınız? Pizzayı mı kattınız araya?
Pizzada soru işareti bırakmışım ya kafamda. Karar verdim, o da güzeldi.
Peki neden arkadaşların puanını beklediniz?
Her zamanki gibi gene oynadı.
Ya alakası.
Yani az önce de siz o puanı verirken de pizzayı yemiştiniz.
Ama düşündüm.
Puanı verdikten sonra pizzayı ağzınıza atıp da bu da güzelmiş hadi bunun puanı da ekleyeyim demediniz.
Allah aşkına Kadir Bey, bir haftadan beri zaten samimi değil ki Yeşim Hanım yani.
Ben gayet samimiyim. Lütfen.
Değilsiniz, sürekli oynuyorsunuz.
Hayır, ben oynamıyorum.
Herkesin puanını gördükten sonra puanını değiştirdin yani.
Dur. Evet, şimdi oynuyorum. Şimdi oynuyorum. Evet.
Açık ve net oynadığını söylüyor musun?
Evet. Evet oynuyor, belli.
Evet, açık ve net şu an oynadığımı söylüyorum. Evet.
Peki şunu beğenmediğin halde
Mercimek köftesini beğenmedim, evet. Bir tek onu beğenmedim.
Temizlikte de birçok sorun buldunuz.
Temizlikte de evet çok sorun, hijyen problemi var. Yine aynı lafımın arkasındayım.
bakın bu eksikleri sayıyorsunuz. Peki kaç puan verdiniz buyurun.
Sayıyorum, doğru. 10 puan verdim.
Bravo. Size de bu yakışırdı.
Çünkü gönlüm Meral ablanın kazanmasından yana.
Evet, size de bu yakışırdı. O zaman her şeyi beğenseydiniz keşke.
Dürüst bir insanım. Dürüst bir insanım.
Ona göre 10 puan verseydiniz.
Hiçbir zaman hayatım boyunca oynamadım.
Meral abla senin gönlün kimden yana?
Ağlayacağım mı?
Kız şu anda biri kendini bile eleyip seni birinci yapmak istiyor. Bunu kabul ediyor musun?
Kadın şok oldu.
Ben bilmiyorum ya.
Ağla ağla, ben ağladım.
Benim
Heh.
ağlamayacağım.
Yani eksik eksik menü var. Temizlik kötü. O güzel değil, bu güzel değil. 10 puan yani.
Yani şu an bir şey diyeceğim. Bu yorumlardan sonra 10 puan cidden evet benim hakkım. O yüzden veriyor diyor musun?
Demiyorum. Çünkü yorumlarınızla
Evet Meral abla utanma ya, ben de sinirden dün ağladım. Yani neredeyse farklı boyuta gelecektim. Sinirden ağladım. Sen de ağlayabilirsin, duygularını
niye
Şu anda
dökebilirsin. Çok çok evet söyle.
ağlayacağım? Gözlerim dolu sadece.
Bence sizin samimiyetsiz olduğunuz için onun gözleri doldu.
Meral Hanım, moralinizi bozan şey ne? Tamam, sakin ol. Yani seni bu kadar etkileyen şey ne? Zeynep Hanım mı? Zeynep ablam şu an senin yüzünden ağlıyormuş, öyle söylüyor.
Bence yersiz ağlıyor benim yüzümden. Herkes birbirine eleştirilerde yapıyor. Benim için de eleştiriler yapıldı.
Söyle, Zeynep Hanım'ın hangi hareketi, hangi yorumu seni bu kadar sinirlendirdi?
Ama tamam yorumlarda öyle konuşabiliyoruz. Hepimiz yorumlarda farklı farklı söyleyebiliyoruz.
Yanlış, çok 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 ağır bir yorum yaptın.
Meral'cim
O benim çok zoruma gitti.
sen de yanlış yorumlarda bulunuyorsun.
Hangi yorum? Bir saniye, hangi yorum?
Ben yanlış hiç yorum yapmadım.
Hani hijyen bulmadım dedim. Nasıl yemek yiyebileceğim bilmiyorum dedim.
Peki mutfakta yemek hijyen bulmadım derken o zaman direkt mutfağa girmen lazım.
Girdim, girdim.
Değil mi? Mutfakta ne gördün?
Şimdi bakın yorumlarda söylemiş olabiliriz ama yaptıklarını yedim mi? Tattım mı? Lezzetine göre puan verdim mi?
Ama yani yok, iyi yiyebildiniz yani.
Verdim mi? Eksik puan verdim mi sana lezzetine göre?
Yok, iyi yiyebildiniz, iyi mideniz aldı yani.
Bak
Bu evde nasıl yemek yiyeceğim cümlesi otomatikman Meral Hanım'a ben bu kadar mı kirli biriyim, bu kadar mı pis biriyim ki benim evimde, hani bu bana da dense otomatikman ben de böyle kendimi.
ama yedim mi ben? Yemeğinizi yedim mi?
O zaman dediklerinizle evet.
O zaman siz mi çeliştiniz şimdi?
Çelişti değil. Yorumlarda hepimiz birbirimiz için bir şeyler söylüyor muyuz?
Yani
Evet.
E zaten mecbur
o zaman doğru değil.
Mecbur yiyoruz.
yiyeceğiz ama yani sonuçta.
Evet. Samimi değil.
Yani o zaman yorumunuzu dikkate almayalım mı?
O zaman yorumu dikkate almayın.
Ama keşke ağır konuşmasaydı.
Peki yorumunu yani şu anda aynı şekilde düşünmüyormuş. Peki bu 10 puanı bu kadar yani eksik de saydınız. Hiç eksik saymasanız derim ki çok beğendi.
Saydım.
Yani bazen evet ben de sunucuyum okey ama bazen kendimi tutamıyorum.
Doğru, haklısınız.
Çünkü ekran başında ben de yıllarca televizyon izledim ve izlediğim zaman ben de patlıyorum.
Doğru. Evet.
Şimdi bu kadın bugün baklava açtı.
Evet.
Yani el açması börek yaptı, bilmem ne yaptı, lezzetli oldu olmadı okey.
Evet.
Sen kalktın ona 2 verdin. Şimdi burada eksik sayıyorsun. Eksik saydığın halde 10 veriyorsun.
5 verdim.
Bu ne periz, bu ne lahana turşusu. Az önce dediniz ki ben oynuyorum. Evet eksiği vardı ama ben Meral Hanım'ın birinci olmasını istediğim için 10 puan veriyorum. Ve bunu açıkça dile getirdiğiniz zaman resmen bizi burada affedersiniz salak yerine koyuyorsunuz.
Aynen öyle.
Hayır, hayır.
Evet, evet.
Öyle.
Estağfurullah, bir dakika, bir saniye müdahale etmek zorundayım.
Çünkü siz ne puan verirseniz verin. Kadir Bey siz de konuşursanız konuşun.
Kadir Bey.
Ben 10 puan veriyorum.
Hayır canım, öyle şey mi olur? Hayır Kadir Bey, ben yemeklerini beğendim. Gerçekten beğendim. Sadece mercimek köftesine...
Allah hepimizi bir haftadır görüyor neyse ki.
Evet. Evet, bir...
Peki ben de şimdi puan vermek üzere gidiyorum. Döndüğümde büyük şok açıklamayı ve haftanın birincisini açıklayacağım. Görüşmek üzere.
Kadir'cim, Meral Hanım'ın hali hakikaten perişan. Ben pis miyim diye hıçkırı hıçkırı ağlıyor kadıncağız.
Yani şu anda çok çok haklı. Böyle bir yorum bana yapılsa benim de zoruma giderdi. Çünkü 82 milyon şu anda bizi izliyor ve programın adı En Hamarat Benim. Sen hamarat olarak kendini görüyorsun, bu yarışmaya katılıyorsun ve biri sana diyor ki senin evinde ben yemek bile yemem.
Zoruna gitti çünkü açıkçası kendisi de bu temizlik sektöründen para kazanıyor. Bu onun biraz da itibarını da zedeledi açıkçası. O yönden de bu kadar çok zoruna gitti.
Bence Zeynep Hanım'ın açıklaması çok talihsiz oldu.
Evet, bence çok üslubu yerinde olmadı. Zeynep Hanım'dan böyle bir yorum da asla beklemezdim. Çok şaşırttı beni de. Çünkü kendisini çok naif bir hanımefendi haftanın başından belli. Bugün nasıl böyle bir yorum yaptı? Belki böyle bir şey demek istemedi de üslubu mu yanlış oldu acaba? Öyle düşünüyorum.
Toparlayamadı ama neyse, şok açıklamana gelir misin lütfen?
Şok açıklamama geliyorum. Yani haftanın başından beri sakinliğimi korudum. Özellikle Yeşim Hanım'a karşı sakinliğimi çok çok korudum. Ama artık bazı yerlerde çizgiyi aştığını düşünüyorum. Her ne kadar sessiz kalsam da biliyorsunuz ki haksızlığa ve adaletsizliğe karşı asla duramam. Yeşim Hanım şu an itibariyle tarafını belli etti. Açıkça belli etti. Hiçbir zaman kimsenin yorumuna ve puanına müdahale etmedim. Kendi öz kararı. Ama şu anda açık ve net bir şekilde eksik olmasına rağmen ben Meral Hanım'ın birinci olmasını istiyorum ve o yüzden yüksek puan veriyorum dedi. Ve tabii ki de bu konu hakkında hem kendim hem de ekip olarak kararımızı aldık ve birazdan bunu size masada açıklayacağım büyük final öncesinde. Ve Meral Hanım'a puanımı masada direkt yüzüne söyleyerek vereceğim. Çünkü şu an puan verecek durumda değilim. Sinirlerim bayağı gergin. Ve şimdi büyük final masasına gidiyorum. 15.000 liranın sahibini ondan önce şok açıklamamı ve Meral Hanım'ın puanlarını belirleyeceğim. Buyurun masaya gidiyoruz. Son dakika kararımla Yeşim Hanım tüm puanlarınızı iptal ediyorum. Hafta başından itibaren herkese verdiğiniz tüm puanları yok sayıyorum. Çünkü az önce itibariyle bilerek ve kasti olarak yüksek puan verdiğinizi, puanla oynadığınızı belirttiniz.
Neden Kadir Bey?
Ve bu hem benim hem de ekibimiz açısından çok yanlış bir şey. Şu ana kadar kimsenin puanlamasına, yemek yorumuna asla müdahale etmedim. Çünkü zevktir, damak lezzeti farklıdır. Ama siz ayan beyan olarak ortaya döktüğünüz, deşifre ettiğiniz için evet ben oynuyorum. Ben bugün bilerek yüksek puan veriyorum. Yani yemeğini beğenip beğenmesem de, hamarat olsa da olmasa da sırf başkalarının inadına yüksek puan veriyorum diyerek diğer yarışmacıların hakkına da giriyorsunuz. Ve adaletsizlik karşısında her zaman dik durduğum gibi bugün de durmak zorundayım.
Anladım Kadir.
Şu anda misafirimizsiniz.
Kararınıza saygı duyuyorum.
İsterseniz oturup devamını izleyebilirsiniz ama tüm puanlarınızı yok saydım. Diskalifiye oldunuz yarışmadan bu şekilde.
Tamam. Okey.
Bilginiz olsun. Dediğim gibi dinlemeye ve izlemeye devam edebilirsiniz.